Oyuncakların ne zaman sırrı bitecek? Ne zaman yok olacaklar? Birazdan videoda göreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, açıklama kısmından linklere girmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolar için uğraşıyoruz arkadaşlar. Lanetli şeylere takılıyoruz. Azıcık da siz bizi destekleyin. Videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik 3. part serimize geldik. Bugün arkadaşlar şunu biliyorsunuz. İkinci partta olanları bu videonu izlemediyseniz geçenki videomuzda izleyebilirsiniz. Bu oyuncağı biliyorsanız yorumlara yazın. Bu oyuncak zamanında bize ne yapmıştır? Kardeşim bile biliyor. Söylesin o size. Arkadaşlar çok korktuğu için söyleyemiyor. Arkadaşlar bakın. Ne oldu lan, konuşamıyor musun kanka? Arkadaşlar konuşamıyor. Niçin? Dur vurayım şunun kafasını. Ha, şimdi konuşacak mısın lan? Niye? Senin patronun var mı? Kim o senin patronun? Sen söylemeyecek misin yoksa ben söylettireyim sana kardeşimle? Kardeşim biliyor, duyuyor musun ne diyor? Aa, parmağımı ısırma. Aa! Ah. Ah. Oh, izi kaldı arkadaşlar, bakın. Bakın. Oh. Oh, çok acıyor. Lan sen kim oldun da bana ısırıyorsun benim parmağımı?
Jason.
Kardeşim ne dedi o az önce?
Benim patronum Jason dedi.
Lan ne oluyor ekrana? Lan! Oh.
Lan sana ne oldu? Oyuncak. Ne oldu sana? Gel. Gel tutalım. Gel gidelim. Ah, ne oldu arkadaşlar?
Oha, oyuncak yok.
Evet.
Jason gelmiş ve almış.
Oh, kafam çok ağrıyor.
Ama abisi biz benim bizde.
İşte orada arkadaşlar.
Kafeste.
Kafeste arkadaşlar. O kafesin duvarları gizli arkadaşlar.
Gözükmüyor.
Evet. Bakın kardeşim denesin, sokamayacak elini bakın. Görüyorsunuz, sokamıyor. Dur yeniden yap. Evet, sokamadı. Niye arkadaşlar? Arkadaşlar, geçenki videomuzun en kısmında size o klipi gösteremeyeceğim. Ama arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar durun biraz. Videoyu sakın geri sarmayın. İleri de geri sarmayın. İleri de geri geri sarmayacaksınız. Çünkü bu videonun kaçırma özelliği yok. Kaçırırsanız videonun yani heyecanlı kısmını da bulamazsınız. Şimdi arkadaşlar bir ses geldi, duydun mu? I see you. Oha, nereden geldi o ses?
Dışarıdan geldi.
Lan Granny nereden çıktı şimdi? Olamaz.
I see you.
Neredesiniz? <laughs> Neredesiniz? YouTuber'larmışsınız. <laughs> YouTuber'lardan korkmam. Nereden geliyor ses? <laughs> Sesinizi duyuyorum. Arkadaşlar sesimizi duyuyor musunuz? Vallahi bu Granny bizim başımıza da gene bela oldu. Biz bu Granny ile uğraşmamıştık arkadaşlar.